Cumhurbaşkanından yeni anayasa çalışmalarına tam destek geldi. Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nun bu kez adresi devletin zirvesi oldu. Köşke çıkan komisyon üyeleri Cumhurbaşkanı'na çalışmalar hakkında bilgi verdi.
Anayasa Uzlaşma Komisyonu yeni anayasa taslak yazım çalışmalarına başladı. Süreç için toplumun tüm kesimlerinden destek bekleyen komisyonun bu kez adresi Cumhurbaşkanlığı Köşkü oldu. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Meclis Başkanı Cemil Çiçek Başkanlığındaki komisyon üyelerini kabulünde yeni anayasa çalışmaları ayrıntılarıyla ele alındı.
Bu meclisin yeni anayasayı yapamaması için bir neden yok. Yeni anayasanın tek bir partiye mal edilebilecek bir metin değil, tüm toplumu uzlaştırabilecek kapsayıcı bir metin olması gerekir.
Takdirle yapılan bir çalışma olduğunu ifade buyurdular. Süreci gerçekten destekliyor, destekleyecek.
Meclis Başkanı Cemil Çiçek, herkesin pozitif katkısına ihtiyacımız var dedi.
Ben de doğrusu yapılan çalışmaları çok takdir ediyorum gerçekten. İlk defa Türkiye'de böyle bir anayasa yapım çalışması yapılıyor. Bu kadar geniş, kapsamlı, herkesi işin içine alan, usul açısından, metodoloji açısından gerçekten çok doğru bir şey yapılıyor. Bunun muhakkak başarıyla neticelenmesi gerektiğini söyledim kendilerine. Burada da şüphesiz ki siyasi partilerimize çok büyük bir görev düşüyor. Zaten siyasi partilerin değerli başkanları bu desteği vermese şimdiye kadar bu bu şekilde gitmezdi. Bunu çok takdir ettiğimi söyledim. Ayrıca böyle bir anayasa yapma çalışmasında en dikkat edilecek şey çok geniş bir ortak paydayı ortaya çıkartmak olduğunu söyledim. Çünkü bu hepimizi kuşatan bir hukuki belge olacak. Ne kadar çok büyük bir payda oluşturulursa o kadar çok işimiz kolaylaşır. Buna özel gösterilmesini özellikle söyledim ve çok detaylı bir anayasa olursa kendilerini zora koşacaklarını, çok detaya girmemelerini, detaya girildikçe zorluk çıkacağını, artık bazı şeyleri biraz genel yazmak gerektiğini söyledim. Burada tabii hepimize çok büyük bir görev düşüyor. Böyle bir anayasa yapılırken iyi bir iklimi oluşturmak gerekir. Hem siyasi iklimi hem toplum olarak hep beraber yapıcı olmamız gerekir. Burada medyaya da çok iş düştüğünü hem komisyon benimle paylaştı, ben de doğrusu bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü böyle bir zor dönemde herkes yardımcı olması gerekir. Basın yayın organları da zaman zaman ufak ayrılıklar olursa bunu bir kopuş, bir çatışma gibi yansıtmaması gerekir. Tam tersine herkes cesaret vermesi gerekir bu komisyona. Ümit ederim ki iyi bir çalışma olur, ortaya iyi bir netice çıkar. Herkesin de beklentisi bu.
Acele etmeden, her kesimle gereken istişareleri yaparak önümüzdeki asrın ihtiyaçlarını karşılayacak bir anayasa metni ortaya çıkartmalıyız. Hatta bu öyle bir metin olsun ki Türkiye Cumhuriyeti'nin 150.
200. yılları kutlanırken bu anayasa çalışması tarihi dönüm noktalarından biri olarak gösterilsin. Bu öyle bir metin olsun ki anayasa hukuku literatüründe tüm dünyada örnek gösterilsin. Diğer toplumlara da ilham versin. Gelin hep birlikte yeni anayasa konusundaki tekliflerimizi yıl içinde hazırlayalım ve tartışmaya başlayalım. Hiç kimseyi ve hiçbir kesimi dışarıda bırakmadan vizyoner bir bakış açısıyla, hüsnü niyetle, yapıcı bir yaklaşımla bunları milletimizle paylaşalım. Farklı görüşleri tekrar tekrar konuşalım, tartışalım. Nihai olarak milletimizin önüne mümkün olan en kapsayıcı, en ufku geniş, ülkeyi en uzun süre taşıyacak metni koyalım. Cumhuriyetimizin 100. yılını darbe anayasasıyla değil, bu ülkeye ve aziz milletimize yakışan yeni sivil bir anayasa ile karşılayalım. Biz Cumhur İttifakı olarak yeni anayasa çalışmalarına en yapıcı katkıyı sunmakta kararlıyız.